Herkese merhaba arkadaşlar. Mebay Eğitim kanalından yeni bir videoda karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Instagram hesabımızın şifresini nasıl yenileriz, şifremizi nasıl değiştiririz bunu gösteriyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İşlemlerimize telefon üzerinden devam ediyoruz. Telefon ekranlarına geçelim ve adım adım anlatmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, telefonumuzu aldık ve Instagram'ın mobil uygulamasına giriş yaptık. Bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Şifrenizi unuttuysanız veya şifrenizi yenilemek istiyorsanız arkadaşlar bu bölümleri doldurmanıza gerek yok. Şurada mavi yazıyla giriş yapmak için yardım al seçeneğine bir kere tıklıyorsunuz. Ardından hesabını bul diye bir yazı çıktı burada. Buraya kullanıcı adımızı, e-postamızı veya telefon numaramızı hangisini hatırlıyorsak bunu buraya yazabiliriz. Buraya Mebay Medya hesabının kullanıcı adını yazıyorum arkadaşlar. İleri butonuna bir kere tıkladığımda görmüş olduğunuz üzere karşıma böyle bir ekran geldi. Burada arkadaşlar e-posta ve S M S gönder adında iki seçenek çıkıyor. Bu seçeneklere tıkladığınızda Instagram hesabınıza bağlı e-posta adresi ve telefon numarasına kod gönderiyor arkadaşlar. Mesela S M S gönder tuşuna bastığımda telefonumuza S M S gidiyor. Şu an bu hat bu telefona takılı olmadığı için bu telefona gelmedi ama şu numaraya S M S gönderdik adında bilgi veriyor. Buraya giriş kodunu girerek şifre yeniliyorsunuz. İkinci bir seçenek ise e-posta gönderme arkadaşlar. Bu videoda e-posta gönderme üzerinden yenileyeceğiz. E-posta gönder butonuna bir kere tıkladığımda e-posta gönderildi diyor. Burada da e-postayı sansürlü bir şekilde gösteriyor. Tamam diyorum ve telefonumuzun Instagram'a kayıtlı mailine girdiğimizde burada yeni bir e-posta geldiğini görüyoruz. Buna tıkladığımızda arkadaşlar burada iki seçenek var. Mebay Medya olarak giriş yapın ve şifrenizi yenileyin. Giriş yapına basarsanız şifre yenileme işlemi yapmazsınız. Direkt Instagram hesabınız açılır. Şifrenizi yenilemek istiyorsanız, unuttuysanız ikinci seçeneğe tıklamanız daha önemli. Buradan yeni şifre oluşturup işlemlere devam ediyorsunuz. Örneğin şöyle şifreyi yenileyin dedim. Bakın görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yeni şifre ve şifre tekrar olmak üzere iki seçenek çıktı. Buradan şifreyi yenile dediğimizde ise şifremiz sıfırlanıp Instagram hesabımız şifresini yenilemiş, değiştirmiş oluyoruz. İşlemlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoya like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.